Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Yine size Oğuzhan veteriner arkadaşım Mustafa, Özlem Hanım ve Naz Hanım hepsinin karışımlarıyla beraber gelen sorular hepsini cevaplamaya devam edeceğiz. Şimdi kedilerle alakalı iki ürünümüz kaldı. Birkaç tane daha ürün kaldı. Bunların da tanıtımını yapacağız, anlatacağız. Nasıl kullanacağınızı, bunları nereden temin edeceğinizin hepsinin bilgisini vereceğiz. Ürünümüz World Royal. World Royal'in dış parazitiyle alakalı bir ürünü. Bizim klinikte kullandığımız bir ürün. Eğer evde birden fazla kediniz varsa dörtlü olarak kullanabileceğiniz bir paket veya bir kediniz varsa tek olarak kullanabileceğiniz dış parazit arkadaşlar. Bunlar yine enseden kırıyorsunuz. Enseden kuyruğa doğru sıkarak yavaş yavaş, bir anda değil de yavaş yavaş yedirerek kullanın arkadaşlar. Bu bir ilaç değildir. Premix'tir. Kimyasal değildir. Gelen sorular
İçeriğiyle alakalı daha çok böyle sorular geliyordu.
değil mi? İlaç mı değil yani kimyasal mı?
Kimyasal mı? Zehirler mi yalarsa?
Ha, evet doğru söylüyorsun.
Daha çok bununla ilgili sorular geliyordu.
Yan etkileri nelerdir? Kimyasal mı? Yalarsa zehirler mi?
Aynen. Genelde çoğu böyle.
Gelen sorular bunlar. Arkadaşlar kimyasal değildir. Tamamen bitkisel karışımlardır. Premix'tir. Ve kedi bunu yalarsa hiçbir şekilde zehirlenmez. En büyük artısı bu arkadaşlar. Yani bu ürünü kedi yalarsa hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Diğer bizim klinikte kullandığımız diğer kimyasal olanlarda, yani bizim 25 yıllık tecrübemizde biz yaşadık yani dışarıdaki pet shoplardan birçok yerden alınmış kimyasal dış parazit olanları kullanmışlar, yanlış kullanmışlar, kedi de yalamış ve zehirlenme vakalarını defalarca yaşadık. Veya kullanmışlar, o bölgedeki deriyi yakmış, yaralar oluşmuş, tüylerin arasında yaralar meydana gelmiş. Yani bu tarz çok fazla vaka yaşadık arkadaşlar. Bu üründe böyle bir sorunu yaşamadık ve yaşamıyoruz. Çünkü
Bize de bir şey yok. Zararı yok herhangi bir.
evet, bize de bir kimyasal zararı yok. Kediye de yok. Siz mesela uygularken elinize değdi, ağzına değdi gibi size de bir zararı yok. Ve gönül rahatlığıyla kullanabileceğimiz bir ürün. Bunu çok yoğun bir pire, çok büyük bir kene varsa tabii ki veteriner arkadaşların kullandığı ürünleri kullanmanız gerekir. Ama evin içinde standart beslediğimiz kedilerimiz var. Dışarıya çıkmayan ama siz dışarıdan pire veya böcek, askaritler, sinekler getirdiğiniz zaman üstünde problemler olabileceğini hissettiğiniz kedilerde bunu kullanabilirsiniz. Dışarıda olan kedilere kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve videomuzun başında söylediğimiz gibi kimyasal bir şey değildir. Veteriner ilacı değildir. Yani kimyasal bir etken yoktur. Tamamen bitkisel etkenlerle oluşmuştur ve vücut kedinin üstüne gelecek olan işte o sineklerdir, pirelerdir, böceklerdir, kenelerin dökülmesine sağlar. Ve gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu ürünün en büyük avantajlarından bir tanesi de arkadaşlar şudur.
Artık e-ticaret sayfalarından alabilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla, yani bir pet shop'a gidip, kliniğe gidip almanıza gerek yok. E-ticaret sayfalarından satan birçok artık kurum var. Hangisi yakınsa veya hangisiyle irtibata geçmek isterseniz hepsi burada. Trendyol, N11 gibi gibi WORLD ROYAL markasını yazdığınız zaman kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bunların dörtlü paketi de var. Tekli olan paketi de var arkadaşlar. Bunları gönül rahatlığıyla kullanmada bir problem yaşamazsınız. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Birkaç videomuz kaldı. Bunları da anlatacağız. Sonra yine başka konularla devam edeceğiz. İyi günler dileriz.